Sesimizi duyan, yüzümüzü gören herkese selam olsun sevgili dostlar. Ne oynuyoruz? Medieval Dynasty. Sevdiğim bir oyun. Köylülerle iletişime falan geçiyoruz. Karı arıyorduk kendimize. <laughs> Değil mi?
Evet.
Ulan, bu nasıl be? Neyse ben evliyim, sen kendine bak oğlum.
Bir tane bulduk elli beş yaşında.
Arıyoruz. He, o ölmüş müdür acaba? <laughs> Karı bulduk bir tane elli beş yaşında. Birkaç tane kız bulduk. Onlar da yüz vermediler. Seninle istemiyor falan. Sonra bir tane kadın buldum. Bayağı hamarat bir hatun. Ona da yürüdük. O da evli çıktı. Sonra kocası araya girdi falan. Neyse oyuna devam edelim. Devam ediyoruz kaldığımız yerden. En son ne yapmışız bilmiyorum. Elraenn'a çok benziyor ya.
Evet.
Elraenn adamdır. Elraenn böyle sevilen bir insan. Çünkü çok samimi, içten bir adam yani. Olduğu gibi. O yüzden biz de seviyoruz.
Severek izliyorum yani.
Severek izliyorum yani. Bir onu bir de Ed Stanford abi. Adam kral ya. Bıraktığımız gibi ateşin başında adam kaç ne zamandır bekliyor bilmiyorum. Abi ne kadar karanlık. Malzemeyi nasıl çıkarıyorduk? Yoktur böyle değil. Nasıl çıkıyordu? Bir malzeme çıkarıyordu ya. Nasıl çıkarıyordu lan? İşte böyle. <laughs> Şart diye evet. Seviyorum evet. Evet kapı buradaymış. Bu ne lan? Bu burada hiç ormanın içindeyiz. Ayı var. Bir de Erzurum oyununda onu da izleyebilirsiniz. Kızmıştım adama. Kapı niye içeri doğru açılıyor diye. Buna hiçbir şey yok.
Bunda nereye açıldığı belli değil.
<laughs> Şey var mı? Ayı var mı? Gelsin direkt girsin. Abi aşağı düştük ya. Şimdi görevimiz var mı? Bölüm iki sağlam ne? Sağ kalım uzmanı. Evet o benim. Tuzak kur, tavşan tuzağı. Abi nasıl bir fakirlik ya. Uyusak mı ya biraz? Gündüz olsun abi. Gece niye çalışıyoruz ki? Şuradan hemen evimize gidelim. Etrafı yakmadan şu çift kişi.
O, onu sonra yasak çift kişi, tek kişiliğe yap.
Hadi bakalım. Evet uyuyalım babacığım. Bu kadar hızlı uyunur mu lan?
Sisli bir günde.
Evet. Şuradan. Eğer gün sisliyse nedir? O gün güzel olacak demek ki. Yani güneşli olacak anlamında güzel olacak. Yoksa yaşamınız ne kadar güzel olacak sizin elinizde. Taş arıyorum. Taş bıçak görevi verdi bana şimdi. Aa mantar. Toplayalım mı?
Kuzu göbeği mi?
Mantar diyorum. Ha, kuzu göbeği mantarı. Şöyle mantarlı bir pilav ha. Üf, bulgur pilavı güzel olur. Saat kaçta izliyorsunuz bunu bilmiyorum. Canınız da çekerse hakkınızı helal edin artık. Abi ne çok dal var lan. Yeter. Taş ver taş. Evet taş bıçak yap dedi. Hemen yapalım.
Garip garip sesler çıkarıyor. Tuzak kur, tavşan tuzağı, vahşi bir hayvan avla. Vahşi bir hayvanı şey yapalım mı? Özür dilerim.
Tavşan da vahşi diye geçiyor diye biliyorum.
Öyle mi? Ne o? Kütük. Ulan mızrak için kütük mü olur ya? Bir iki görev yapalım. Akşama doğru köylere sataşalım abi. Şuradan.
Akşama doğru uyuyorlar sonra. Seninle muhabbet etmiyorlar bile.
Evet, bir şey oldu. Tek atıyorum hemen. Evet, kütüğümüz kütük, kütük, kütük. Alır mısın sevgili dostum? Evet, teşekkür ederim. Şimdi hemen şu bıçağımızı yapalım. Artık yapalım. Ha, bıçağı yaptık mı biz?
Bıçağı yaptın ya.
Evet, şey yapmadık. Mızrak yapalım.
Mızrak.
Vahşi hayvan avlamak için ha.
Tuzak kursaydın ya önce. Tavşan tuzağı.
Tuzak için
Bak orada. Bak üstte olması lazım.
şu mu? Çit, kapılar, mobilya dekorasyon.
Ha bak solda.
Bu mu?
Evet.
Tavşan tuzağımız bu. Gerekli olan şey de varmış.
Evin yakınlarında kur da belki yakalarsak yeriz.
Şuraya Aa, yeniden kurarım onu.
E gitti.
Ha, buradaymış. Buralarda bak, şurada görüyorum bir şeyler. Şöyle. Güzel. Burada. Şimdi ne diyor? Vahşi bir hayvan avla. Bir mevsim boyunca hayatta kal. Konuş. Konuşalım. Gidelim konuşalım bakalım. Kiminle? Dobronik Dobronika.
Dobronika.
Dobronika ne ismi lan?
Ne?
Dobronika, Dobronika. Kadın ismi mi erkek ismi mi? Selamünaleyküm devrimci.
Oyunu bir küfür.
Selamünaleyküm.
How are you?
Yakın hoşbeş edelim bakalım. Son zamanlarda ama nasıl gidiyor? E nasıl gidiyor? Canı sıkan bir şey var mı kardeşim? Tamam, sonra görüşürüz, tamam mı? Şey yapalım.
Çekil. Yok mu geri çekil?
Kenara çekil yok. Neden yok ya? Ne yaptın lan?
İki başı ağrıdı herhalde. Tokat mı attı?
O kadar çok konuştuk ki adamla. <laughs> Adamın ağrı vurdu birden başına.
Buradan bir şeyler çalsak ya.
<laughs> O, o konuya abi bir şey çalacaksan değmeli yani çaldığım şey.
Ha depoya bak. Kapıya bak. Kapının kamı ha sikke var.
Sikke var. Kaç?
O ne lan?
sıfır nokta iki.
Oğlum sıfır nokta biz mi koysak?
Beymen.
<laughs> Biz koyalım lan, yazık fakir ya. Bu kimin evi? Muhtar nerede lan? Kimin lan bu ev? Buraya geliyor. Selamünaleyküm. Yakmalık olur. Oğlum.
bir nokta iki. Fakir lan bu.
Ya vallahi billahi ya. Bu nedir ya?
Ha, ha çocuk.
Merhaba.
Hello, mister.
Bak çocuğu bıraktı.
Hello miss ya. Nasılsın? Yabancılarla konuşmam diyor.
See you.
Aferin sana. Koş.
Yol, yoldan çevirdin çocuğu.
Burası ne? Kahve mi burası? Selamünaleyküm. Ya kimse yok ya. Çubuk hasır. Nasıl bir fakirlik. Gider derenin kenarından yolarım lan onu.
Bir tane Rambus.
Şu ev kimin? Şurası. Şura kimin? Şura kimin dedim.
Çocuk yolda yürüyemiyor.
How's life treating you?
Selamünaleyküm. Oğlum benimle konuşurken yüzüme bak, senin yolunu ha. Şimdi sana ben biliyorum. Çekil.
Adam işinden etti. Ha geri gel.
Hello.
Kenara çekil, kenara. Benimle konu arkası dönük konuştu lan. Ben hadsize bak. Tamam hadi geç geç, işin var.
Bir eli yüzü düzgün olan bu var herhalde.
İşin başına oğlum biz konuşacağım. <laughs> Geriye sardık.
Şimdi Dobronika.
Dobri.
Ha gel.
Aa geldi, merhaba.
Dobronika'daymış.
Oh ayağım. Lan ne yapıyorsun? Manyak mıdır nedir kara? Oradayım, görmüyor musun? Kör müsün?
Be welcomed, stranger.
Kenara çekil. <laughs> Şu tırpanı alabiliyor muyum? Tırpana. Bu tırpan oldu. Köyde bunu böyle çekişlerler ucunu. Ondan sonra da bilerler. Abla gitti. Ben çiğneyim öyle düzelt. Ne yapıyorsun? Ne var orada? Oğlum biz kaç kişiyle konuşacağız?
Bir kişiyle.
Gidelim bakalım. Orada bir ünlem daha var. Ta oradan buraya atlayıp şişeye oturdum ha.
Aha bu. Dobronika.
Bu karıyı da görmekten sıkıldım ya. Yine sen merhaba. Memnun oldum diyor lan. Biz daha önce tanışmadık mı bununla? Tamam ne konuşuyorum diyor. Hiç umurumda değilsin. Çekil. Bırak sal bizi artık. Allah'ım karını...
Bir şeyler verdi.
O. Ha?
Bir şeyler verdi.
Bir şeyler mi verdi? Bana mı yürüyorsun kız? İşim olmaz seninle.
Yulaf birası.
It's nice to meet you.
Ha, hava game demeyen bir adam çıktı en sonunda. Merhaba dayı, ne zaman öleceğim?
elli dokuz yaşındaymış.
Öleceksin mi?
Take care.
Tekke dedi adam lan. Git ha, tekke git azıcık tekke.
Tekke mi?
Stranger, welcome.
Öyle.
on dört yaşında mı?
Şey, şeyi nerede bulabilirim? Şey, vahşi hayvan, evet. Vahşi hayvan. Balığı sormak çok... <laughs> Balığı sormak çok mantıksız olur değil mi?
Kuşlar çok mantıklı değil.
Memeli hayvan.
Çok yanlış kişiye geldin diyorum.
Peki balıkları nerede buluruz? Sen geri zekalı mısın oğlum? Balık suda olur, orada dere var işte de. Tamam gideyim işte. Görüşmeyiz var mı?
See you later.
Görüşürüz. Heh, bunun da başı ağrıdı. Oğlum bunlar manyak mı? Çok mu konuşuyoruz harbiden ya? <laughs> Şimdi burada bir ünlem işareti daha var. Ya <laughs> Rabbi ya Resulallah.
Şeyi ona vereceksin işte, yulaf birasını.
Ya bu konuşmayı seviyor. Bunu başı ağrımaz muhtemelen. Selamünaleyküm devrimci. Racimir ne haber lan? Adam orkestra şefi gibi beni <laughs> yönetiyor beni adam. Sen hırsız mıydın diyor. Ne diyorsun lan sen? Oğlum ben Lord'un torunuyum, hayırdır ya. Tamam sus, iki saat konuşuyor. Neye bastı? <laughs> Burada yanlış bir şey.
Adam düşürdü.
Alay uydurma.
Harbiden konuşmayı seviyor ya.
Gidiyor. Bu da başı ağrıma, adam terk etti bizi. Başı ağrısı falan da değil yani. Evet şimdi ha, ünlem işareti git.
Hayvan al.
Şurada bir ünlem işaretimiz daha var.
Büyük
Şuradaki adam. Adam şu, tamam şu an.
evin galiba o.
Ev galiba değil mi? Evin yanında biriyle mi konuşacağım? Şunu al.
How is life treating you?
Gel bana katıl. Hele götüme bak hele.
Goodbye.
Şöhretine şöhret kat. Dur! Kalk ayağa. Ayağa kalk ayağa. Ayağa kalk. Sinirlendim. Senin adın ne?
Albert.
Albert. Seni ayak yıkamacı olarak alacağım köye. Tamam mı? Çakal. Evet. Şu taşları alalım abi. Taş sıkıntısı çekiyorum. Ne oldu, alamadım. Taşa el atıyorum. Ağaç geliyor elime ya. Şöyle girelim. Neymiş buranın adı?
Boro.
Borova. Borova, Borova. Tahtaları da söksek işimize yarar mı? Bu köy daha böyle güzel ha bak. Koruma yapmışlar şuradan düşüp kayalara kafayı vurma diye. Selamünaleyküm. Hanımefendi. Affedersiniz. Bakabilir misiniz? Pardon. Pardon. Kaç yaşındasın sen?
Be welcomed, stranger.
Buldum. Çok bakınca kötü oluyor ama gözleri güzelmiş.
Hoş geldin yabancı.
Hoş buldum.
Üzgünüm, ben evliyim.
Ya arkadaş ya.
on dokuz yaşında ne evlisi?
Çoluk çocuk var mı? <laughs> Abi on dokuz yaşında ne zaman evlendin? Şey, hiçbir şey.
Have a good day.
Ağzını, pardon yanlışlıkla yumruk attım ama özür dilerim. Amca bir derdin mi var?
It's nice to meet you.
Bence mezar bulamamış. elli yedi yaşında.
Amca ne zaman öleceksin? Ölmüş.
Farewell.
Bu, bu teyzem yüz yaşında herhalde.
Greetings, stranger.
Niye herkes elini böyle in, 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 konuşma tamam hadi.
Farewell.
Hadi hiçbirinize konuş. Sen ne yapıyorsun lan? Neye oturdun sen? Pardon, ayakları varmış. Ben direkt ayağa oturdun zannettim. Özür dilerim. Buranın müziği farklı. Merak ediyorum buradakinin sandığında ne kadar sikke var. Bir şey çalmadık değil mi lan? Hiçbir şey yok. Hepsi fakir. Bu arabacı... Merhaba bak sana daha güzel bir ev yap yapabilirim.
Greetings, stranger.
yirmi yaşındasın. Ha bu işteyse birini istemiyor. Evliyim deyip kestirmem. Ne zaman isteyeceğim? O zaman geleyim. Sattığım mallara bakabilir miyim?
Best goods in the valley.
Hayvan yemi. Tüy yumurta iyi. Tamam. Ee, hoş beş edelim. Günün nasıl, iyi mi? Nasıl gün? Gün. Aklında neler var bakayım? Seni alacağım. Inga. Ingaz. Oo, horoz ötüyor. Tamam, görüşürüz.
Have a good day.
Bay bay. Ağaca çarp şey, duvara çarptım kıza. Kıpırda. Güzel, horoz güzel. Selamünaleyküm dayı. Sohbeti bitir. Buradayız. Evet, geldik köyümüze. Şimdi abi biz ne yapalım biliyor musun? Şuradan... O nasıl oldu lan? Ne var? Bıçak var. Mızrak var. Bir vahşi hayvan avlayalım abi. Vahşi hayvan ne? Balık var. Tavşan da vahşi hayvan mı geçiyor?
Öyle diye biliyorum.
Hemen bir tane avlayalım bir şey. Şu görevi yapmış olalım hiç yoktan. Sonra bir dahaki mevsime kadar bekleyeceğiz. Avlanmak için de bir hayvan bulmamız lazım. Neden ben hiçbir hayvanı göremiyorum abi? Nasıl bir kıtlık, nasıl bir kurak bir yere geldik ya. Karga. Adam aha. Babayın canına. Adam nefes nefese kaldı. Bir tane vahşi hayvan bulduk, onu da öldüremedik. Oğlum bir... Aha dur, bir şey gördüm orada. Oha, geyik var. Ama bir kere de öldürebilir miyim geyiği acaba?
İki kere de ölüyor.
İki kere de mi ölüyor?
Çömel öyle git.
Arkalarından dolanacağım. Şu taşın arkasına saklanayım mı yüz kiloluk bedenimle? <laughs> Bu ne lan? Yok kütükmüş, kütüğe şey atacaktım. Merhaba. Oğlum o benden hızlı kaçıyor. Şunu atacağım acı. Çok mu yukarıdan olur?
Değil. Sola git.
Vuramadım mı? Alnın atından vururum. Onu vurdum galiba.
Düştü mü?
Mızrağım nerede?
Vurmuşsundur belki.
İkisini de vurduk mu yani? E. Hay arkadaş ya. Birkaç tane yapsana bundan. Bir tane hayvan öldüremedik ya. Hayır hayvan da bulamıyorum ya. Geyik vuruyorum onda bir kere, bir kere çok mu yukarıdan atıyorum acaba? Ananı sikeyim domuz. Kaç. Kurtmuş. Ben ona saldıramıyor muyum? Burayı kesme. <laughs> Babayın canına. E. <laughs> Nasıl bir kabus? Otomatik kayıt. Şurada yıkanalım azıcık. Hiçbir şey olmamış gibi devam ediyoruz. Bir mızrak. Evet mızrağımız var. Şuradan güzel bir tavşan hemen. Şuradaki tav... <laughs> Hiç yaşanmamış gibi böyle şeyler olmamış gibi.
Kurttan tavşana düşmek de.
Şuradan koyduğumuz tuzağa bir bakalım ne alemde.
Yakalanmış.
Ee, yüzde yüz diyor. Var mı şu an bunda bir şey?
Yok.
İlginç. Gördüm seni. Tavşancık. Gördüm ve kaybettim. Nerede lan bu? Şu ne? Tavşan mı lan? Ne o? Babayın canına ya. Bu sefer de aşağıdan oldu.
Neydi o?
Tavşanmış. O taş. Dur lütfen dur. Zaten normalde vuramıyorum. Hareket halinde nasıl vuracağım?
Onu koşarak da vurabilirsin.
Nasıl kaçıyor bak bak.
Koşarken sapla.
Neresine sokuyor lan o? Yavaşlıyor sokarken. Buradaymış. Ananı nasıl falso attı gördün mü? <laughs> Nasıl kaçıyor ya? Aha orada bir şey var, gördün mü? Biraz önce horlayan o muydu? O ne lan? Değişik bir varlık, gördün mü? Orada da bir tehlikeli bir şey gördüm. Büyük bir şey ama. Onun müzik değişti ya. Müzik
Domuz mu o?
kaçıyor mu?
Ne kaçması sana geliyor yapacak. Vur.
Vuramıyor.
Mızrağı da attın değil mi?
Bıçak nerede?
Hı. Helal be. Aha kaçıyor. Mızrak var. Of bu nedir lan? <laughs> Bak hazır şiş oldu dönüyor.
Dur artık. Porsuk muyum? Ne yazıyordu? Ben bunu avlarken mızrağımı da aldım mı geri acaba? Alamamışım. Mission complete. Evet, biz görevi ertesi güne kadar bekle diyor. İşte evimize gelelim. Neyse, bu görevi tamamladık. Şu taşlardan toplayalım. Bıçağı kaç paraya alıyordu bu? Köye iniyorum. Şimdi merhaba küçük hanım. Küçük hanım, hanım mısın sen? Erkek misin? Bilmiyorum ki. Bunlardan değil. Kime satabiliyoruz?
Orada tabii.
Merhaba.
Hello there. Best goods in the valley.
Şimdi bıçağımız nerede? Burada. Kaç para istiyor? Fiyat yirmi lira. yüzde yüz. yirmi. yirmi. Bıçak için bize ne lazım?
Taşla çubuk.
Elveda.
See you soon.
İki taş, beş çubuk. Bunu yapamıyorum. Bunu kürek yaptım şimdi de. Şimdi bunları sana satmak istiyorum.
Hello.
Merhaba, hello again.
My wares never disappoint.
Ahşap kürek. F miydi?
Sattım. Bunu kullanmışız. Basit meşale. Mızrak iki buçuk, onu kullandığım için tabi. Kürk falan var lan elimde. Taş balta kullanmışım. Taş bıçak. Taş bıçak, bunu da satıyorum sana. Hepsini satıyorum. Kabul et. Yani şu anda bizim kaç dolarımız nerede olduğunu görmeye çalışıyorum. yirmi dört nokta beş sikkemiz var, doğru mu?
Evet.
Az lan. Biz de yine
Satmamış mıydık geçen bölüm ya?
sanki biz welcome, elveda.
Welcome. It was nice seeing you.
Ha?
yüz doksan iki sikke yapmıştık.
Değil mi lan? Öyleydi. Evet. Ne oldu buna? Bir şeyler mi aldık? Bu eti nerede pişiriyorum lan? Eti pişirebiliyor muyum?
Ölünce gitti mi acaba?
He, olabilir. Öldük ya. Tamam, görevler tamam. Bir mevsim hayatta kal dedi. Şimdi bir mevsim için üç gün mü gerekiyordu?
Üç gün.
Şimdi bir kez daha uyursam
Evet.
bir mevsim geçmiş oluyor değil mi?
Hayır. Üstte ağaç var ya, küçük ağaç.
Evet.
O şu an yarıda.
Yani benim bir buçuk günüm daha mı var? Ne yapacağız bu bir buçuk günde?
Ya. Bilmiyorum. İstiyorsan bu kaydı burada bitirelim.
Tamam.
O bir buçuk günde kayıt dışı bekleriz. Bir sonraki bölümde direkt diğer mevsimden başlarız.
Mevsim, mevsim, e, tamamlanmış olarak bir sonraki bölüme geçeriz.
Evet.
Doğru. O zaman bu bölümü burada bitiriyorum. Görev yaptık. Biraz millete sataştık. İşte takıldık kafamıza göre.
Şunu ekranını bal şeye çevir de bari denize.
Öldük ya.
Ot görmesin.
Pardon. Doğru, güzel bir manzaramız var. Evimiz nerede? Evimizi gören bu ne lan? Mezar taşı gibi duruyor. Bunları yok edebiliyor muyduk?
Kürekle.
Kürekle, evet. Mezar taşı gibi duruyor. Kötü duruyor. Yumruk atsaydım ne güzel olurdu. Bir arada ha ben kendi evim büyük bir ev yapacağız demiştik değil mi? Evin balkonundan buraya doğru bakarken evet. Ne yaptık bu bölümde? Görev tamamladık. Avcılık yaptık. Evimiz zaten var. İsterdim bir kişiyi köye almak ama biraz daha ünvan kazan falan bir şeyler dedi. Bir mevsim bekleyeceğiz. O bir mevsim arada o kısmı siz sıkılırsınız. O yüzden biz o bölümü kendimiz oynayıp mevsim değişti. Yani şuradaki görevde şöyle, şu an işte şöyle göstereyim. Bir mevsim boyunca hayatta kal diyor. Öldük biz biraz önce. <laughs> Yine görev kaldığı yerden devam ediyor tabii. Bir mevsim boyunca hayatta kalacağım. O arada biraz para kazanırım. Ee, ertesi güne kadar bekle diyor. Bir şey yapmam o arada. Bu bölümü de kayıt dışı yaparız. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.